Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, ekranda da devamını gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte RGYAS, D A P G M, A S G Y, AGYO kodlu hisselerimizin incelemesini yapacağız. Hemen Rönesans Gayrimenkul hissemizden başlıyoruz. Son seans gününde artı sıfır virgül yirmi beş oranında yükseliş göstermiş hissemiz. Hissemiz ne yapmış? Öncelikle bir küçültelim. Neredeyiz? Halka arz fiyatına çok yakın bir yerdeyiz ama, e, henüz yetişememişiz. Bir ara geçmiş miyiz? Evet, bir ara geçmişiz. Fakat tekrardan endeksin, e, aşağıya düşmesiyle birlikte biz de aşağıya düşmüşüz. Fakat diğer birçok hissenin düştüğü oranda hissemiz düşmemiş. E, biraz yatayda gitmiş. En son dün, e, biraz düşmüş olsa da nedir? yüz yirmi virgül doksan yedi direncimizi hissemiz yedi gündür delememiş, aşağıya düşememiş. Bu gerçekten hissemizin biraz direndiğinin göstergesi. Altına düşebilir mi? Endeksimiz düşmeye devam ederse illaki bu hissemizde dayanamayıp aşağıya iner. Ee, ineceği noktada yüz on yedi virgül on üç seviyesidir. yüz on yedi virgül on üç seviyesinin çok da altına artık ineceğini ben zannetmiyorum. Hissemizde alım fırsatı ne zaman oluşur? Alım fırsatı bu yüz yirmi virgül doksan yedi noktasına deyip yukarı yönelip bir önceki günün zirvesini geçtiği takdirde ya da aynı işlemi yüz on yedi virgül on üçe geldiği takdirde, e, alım fırsatı oluşmuş olur. Şu an için bir alım fırsatı yok. Neden yok? Henüz, e, tekrar buraya bir dokunmak isteyebilir. Bunun haricinde endeksimiz aşağıya yönelmeye devam edecek gibi. Bir dokuz bin beş yüz lira falan bir endeksimiz ulaşacak gibi gözüküyor. E, Rönesans Gayrimenkul ile alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Yükselişe geçtiği zaman nedir? Hedefimiz ilk etapta yüz yirmi yedi virgül yetmiş altı seviyesi olacak. İkinci hissemiz olan D A P G M hissesinin bir grafiğini açalım. Şimdi D A P G M en son iki virgül yirmi bir oranında yükselmiş son seans gününde. Bizim de sevdiğimiz hisselerden bir tanesi. Biliyorsunuz gayrimenkulde en çok Bekyo'yu seviyoruz. Ve arkasından, e, Alarko'nun gayrimenkul hissesini de seviyoruz. D A P G M'yi de seviyoruz. Biraz spek hisse olan P G Y'yi de seviyoruz. Biraz V R G Y O hissesini de seviyoruz. Yani bunlar yüks-, çok yükseldikleri için değil, Ee, daha doğrusu D A P G M çok yükseldiği için değil, e, yükseleceğini en başta belirttiğimiz için ve zirvesine de çok uzak olduğu için. Zaten bizim sevdiğimiz hisseler arasına girmişti. Ne zaman girmişti? on birinci ayın sekizinde D A P G M girmişti. Bekyo'da da buna benzer bir grafik yapısı var. Hatta onunla dalga dalga böyle bir yükselme, e, grafiği vardı. Geçmiş, e, günlerde, geçmiş aylarda. O seviyelere tek tek Bekyo'muz ulaştı. Sıra geldi D A P G M'ye. D A P G M'de soluksuz endeksin düşmesine kalkmasına bakmadan, hiç kırmızı bile yakmadan dümdüz yukarıya doğru ilerlemekte. Yani gidişat şu an için bu hissemizde güzel. Endekse paralel ilerlemiyor. Kendi başına buyruk hareketleri var hissemizin. Bundan dolayı da evet, öncelikle şu çizgimizi bozduk gibi onu bir düzelteyim. Şöyle düzelttik. Gerçi onu da geçmişiz. Bir hükmü kalmış mı kalmamış. Öncelikle şunu da bir temizleyelim. Burada kalmasın. Buraya kadar düşeceğini zannetmiyorum. Bunu da sildik. Normalde buraya kadar düşeceğini de zannetmiyorum. Fakat ne olur ne olmaz. O şimdilik dursun orada. Evet, e, D A P G M hissemizin geleceğiyle alakalı da umutluyuz. Yoluna devam ederken on üç virgül sıfır beş seviyesine kadar ilerleyeceğini düşünüyorum. Fakat burada neler var? Bir, birer gap boşlukları falan var. İşte bu kısımlarda birazcık sendeye uğrayabilir, sekteye uğrayabilir. Ee, ve birkaç gün belki yataya da bağlayabilir. Belli olmaz ne yapacağı. Ama, e, bir kere hedefini almış, hedefini belirledikten sonra yola da çıkmış, yolda engellerle karşılaşmış veya karşılaşacak olması bir şeyi değiştirmiyor. E, nihayetinde uzun vadede oraya varacaktır. Buraya varması da illaki yeterli olmayacak. Daha da yukarıya doğru gitmesi iki bin yirmi beş yıl içerisinde bekleniyor. Ee, sıradaki hissemizin adı, kodu A H S G Y, AHES Gayrimenkul hissemiz. AHES Gayrimenkul hissemizin grafiğini açmadan önce bu arada eksi dört virgül doksan iki yapmış. Bir hatırlatma yapalım. Bizim YouTube kanalımızın içerisindeki oynatma listelerinde ne var? Kategoriler var. Ambalaj, kağıt, bilişim, demir çelik, enerji, gayrimenkul diye devam etmekte. Buradaki gayrimenkul kategorisi içerisine biz ne atıyoruz? Bu dört, sekiz, dokuz, on, on adet gayrimenkul hissesinin videolarını oraya her dört günde bir atıyoruz. Yani bunların tamamını dört gün sonra ne yapabileceksiniz? Güncel halleriyle oynatma listemizin içindeki gayrimenkul kategorisi altında bulabileceksiniz. Tabii ki abone olduğunuz takdirde abone olursanız şu anda inceliyor olduğumuz hisselerin de güncel halini görebileceksiniz diyelim. Bunun haricinde ne yapacağız?
Ee, AHES Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin grafiğini açtığımız zaman üç, altı, dokuz günden beri, on günden beri bir direnç noktamız varmış. Oraya dokunup duruyormuş. yirmi iki virgül on beşmiş bu seviye. Onun altına en son dün düşmüş. Onun altına düştükten sonra hissemiz nereye gidebilir? Hissemizin gidebileceği iki nokta var yakın planda. Birincisi neresiymiş? Birinci noktamızın adı yirmi virgül seksen altı. Buraya da bugün değmesini bekliyoruz. Tabi endeks bir anda pozitif yakar, biraz da hacimli yükselecek olursa kaldığı yerden yükselmeye hissemiz devam edebilir mi? Evet, yukarıya doğru devam edebilir. Ama endeks nötr veya negatif açacak olursa bu hissemiz bugün yirmi virgül seksen altı bandına dokunur. Yeter mi? Elbette yetmeyebilir. Yetmezse de bir altında yirmi virgül sıfır altı seviyesi bulunmakta. Bakalım hangi seviyeye gelecek? Hisseye giriş yapmak için daha erken. Bazı arkadaşlar kademeli alalım mı diye soruyorlar. Kademeli alım bir e, nedir? Yöntemdir. İsteyen alabilir ama benim yöntemime göre ben hisse dönüş yapmadan almam. Kademeli alımda da en az bir yüzde on falan düşmesi gerekir. Yani bir hisse yüzde on düşmediyse veyahut yüzde yirmi düşmediyse o hissede kademeli alıma geçmenin bir mantığı yoktur diyelim ve AHES Gayrimenkul'ü de kapatalım. Geldik Akyo'ya. AGYO hissemizin en son ne yapmış? Eksi sıfır virgül altmış beş yapmış. Grafiğini açtık. Grafiğinde ne görüyoruz? Çakılmış. Deyim yerindeyse, tabir yerindeyse çakılmış hissemiz. Yüzde kaç düşmüş? Bakalım mı? Bakalım. Şu cetveli alalım. Alabilirsek, koyabilirsek şuraya. Koyduk. Geldik. Hissemiz yüzde yirmi üç oranında bir düşüş göstermiş. Süper mi? Hissenin içerisinde olanlar için süper değil. Fakat hissenin içerisinde olmayanlar için süper diyebiliriz. Neden süper dedik? Bakalım güzel bir hisse miymiş AGYO? Gerçi biz şu an inceliyorsak güzeldir. Ve evet, yemyeşil bir tablo yukarıda, masmavi bir tablo aşağıda. Çeyreklik net kârdaki bu minicik yer hariç genel hatlarıyla bilançomuz güzel. Bu bilançoya göre hissemizden ne bekleriz? Hissemiz düştüğü yerden kalkmalı ve tekrardan göklere doğru çıkmalı. Göklere doğru çıkarken nasıl çıkıyor? Hacimli çıkıyor. Hacimsiz düşüyor.
Uzun sürede düşüyor. Hacimli çıkıyor fakat en sonki düşüşleri hacimli olmuş. En son bir çizgi atmışız yedi virgül altmış bire, hissemiz dün yedi virgül altmış bir seviyesine dokunmuş. Bunun altına düşebilir mi? Endeks inatlaşırsa bunun endekse karşı koyma lüksü var mı? Zor. O işler biraz sıkar, sıkar diyebiliriz. Evet, şuraya koyduk. Burası güzel bir destek noktası. Hemen beyaza boyayalım. Daha da altına bir şey çizmek istemiyorum. Bu hissemiz düşecek olursa yedi virgül otuz dokuz seviyesine düşer. Hissemizde alım fırsatı var mı diye güzel bir soru soracak olursanız yine endeks kozumuzu öne sürmek zorundayız. Yani endeksimiz güzel olursa alım fırsatı elbette var. Daha da aşağıya düşmek hissemiz istemez. Niye istesin? Artık yükselmek ister ama endeksimiz sekiz on gündür düşünce bu hissemiz de maalesef ayak uydurmuş düşüyor. Hatta endeksin düştüğü iki gün ne yapmış? Hissemiz yükselmeye bile çalışmış ama başarılı olamamış, dayanamamış, kendisini bırakmış. Endeks pozitif olursa en azından yüzde biri görürse bu hissemizde bir dönüş başlar. Endeksimiz yarı yolda vazgeçip dön-, dönerse de bu hissemiz nereye gelir? sekiz virgül yirmi ikiye gelip tekrardan aşağıya düşebilir. Bunlar hep nedir? Belli şartlarda olabilecek, gerçekleşebilecek olasılıklardır. Endekse bakmadan hisseye bakamayız. Endekse baktığımız zaman da eksi bir virgül elli ikiyi görmüşüz son seans gününde. Çok ciddi bir rakam. Ne yapmışız? Burada birkaç çizgi çizmişiz. Bu çizgilere göre endeksimiz ne yapabilir? Şöyle bir bakıyorum da evet, çizgilerimizi doğru çizmişiz. Bunun altına, yani dokuz bin yedi yüz otuz sekizin altına hissemiz, şey endeksimiz düşmeyebilir. Buradan bir yukarıya dönüş başlayabilir. Veyahut da dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz seviyesine kadar endeksimiz düşer. İşte düşerse de ne olur? Burası dar bir alan değil, biraz geniş bir alan. Düşerse işte birçok hissemiz darmadağın duman olur ama siz satışınızı yaptıysanız, paranız cebinizdeyse sizden güzeli de sizden rahatı da yok demektir. Birçok hisseye çok güzel rakamlardan giriş yapabilecek pozisyondasınız demektir. Evet, e, kanalımıza halen abone olmayan arkadaşların abone olmalarında fayda var. Ve herkesin beğen butonuna tıklamasını ben rica ediyorum. Kanalımızın etkileşiminin artması açısından. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonra görüşmek üzere. Bizimle kalın.